Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Rust oynuyoruz arkadaşlar. Rust'ın birinci sezonun birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gelişmeye çalışıyoruz. Sabahın körü şu anda. Bakalım neler olacak. Tamam, Discord'dan kulaklığımızı açalım.
Askeri yapak bir tane hızlıca.
Şu an burası başlangıç bölgesi olduğu için çok şey adam var ya.
Oo, adamlara bak kaç kişiler.
Kaç?
4.
Abi 4 falan geziyor.
Biri arbalet, biri çivi tabancası, ikisi ok yay.
Değil mi?
Ha, öleceğim şimdi, canım sıfır.
Aa, varsa kan şeyin varsa çivi tabancası bas kanka. O da bayağı iyi yakından.
Allah'ın kolsuzları. 5 kişi bir adamı takip ediyorsunuz, öldüremediniz.
Kaan hala karakolda mısın?
Yok ya. Kanalizasyona gittim.
Kanalizasyon.
Kanalizasyonda mısın şu an? Ana.
Oha, oha.
Ha?
Yakınım ben oraya. Tamam, geliyorum.
Saldılar lan.
He.
Ana ben de buradayım.
Bir adamı öldüremeyince.
Tam kanalizasyonda sadece kafalığım var.
Bu arada arkadaşlar aynı yanda bir de Twitch'te yayındayız.
Kolsuzları ya. 5 kişi bir adamı öldüremediler.
Bitrate'im bu arada 3700 değil 4000 de olabilir. Hatırlamıyorum.
O halas çıktı.
Abi tam olarak neredesin sen?
Bu arada arkadaşlar aynı zamanda bir de yayındayım. Hem de video çekiyorum.
Lan
Videoya like atıp yorum atmayı sakın unutmayın.
Kanalizasyonda mısın?
aşağıdaki yol uzundayım işte.
Eğer kanala yeniyseniz de kanalda abone olabilirsiniz.
Tamam. Ben de oradayım.
Nasıl ya?
Tren istasyonu var ya.
Yok. Ha.
Kısa bir taş çek, kısa bir taş kıralım hemen
Orada Türk istasyonu yok.
İstasyonun orada.
seri bir şekilde.
Oradayım.
Dört tane kurt kestim, hiçbirinden kafası çıkmadı.
Kayayla mı kestin?
Yo, baltayla. Ha, çıktı.
Ben kimseyi görmedim.
Şöyle mızrak yapalım beyler.
Ben karakola gideceğim, canım sıfır benim. Allah'ım yine 3 kişi dramatik dırırım.
Şu an kanalizasyon doğru yürüyorum Furkan.
Ben tam şeydeyim. Sen beni gördün mü?
Ben hiç insan görmüyorum.
İstasyon.
Abi bir şey var lan, bir evin yanında bir adam var, o sen misin?
Tren istasyonunun yanında adam var ama zıplıyorum.
Ha bu şey, evet evet, bak orada dur. Dur geliyorum.
Güzel ok da basacağız şimdi. Bizimkilerin yanına da gidelim. Hemen serisinden be.
Şu an önündeki sensin değil mi onun?
Sen sonra ha, gördüm. Şu ağaçların arasından geliyorsun değil mi kanka?
Aha aha.
Eğil bak. Ha, tamam.
Değil lootlasaydınız ya.
Furkan alsana şunları.
Yayının bitrate'i düşük gibi geliyor.
Yarısı sende kalsın.
Bilmiyorum.
Ben ölürsem gitmesin hepsi.
Size nasıl o kardeşim, 1080 alırsam bir şey olmaz herhalde yani.
Ha bir de al. Pet box.
Ben
Al al al.
Bak ben şu an 1080'de oynuyorum.
Al.
Hani birazcık evet şeylik var, karıncalık var.
bas. Dersen sana atayım kanka.
Ama o kadar da kötü değil yani.
Ben
Kumaşın hepsini mi attın?
yok, yarısını attım. Ne yapalım?
Bilmem.
Tam neredesiniz beyler?
Ben karakoldayım şu an.
Yolda mısınız?
Sigortam lan bu.
Ha, dur, mikrofonum kapalı benim Discord'dan. Beyler tam neredesiniz?
Kanalizasyon yolundayız, loot yapıyoruz biz.
Tam geldim ben oraya.
Nerede?
Şu an şu şeydeyim. Bu tren istasyonu var ya.
Hani?
Dur. Geldim. Bekle. İnmek üzereyim orada. Burada bir metro istasyonu var herhalde burası. Geldim, metro istasyonundayım.
Ya,
Şu an hatta varil kırıyorum.
kırmızı arabanın yanında.
Yok.
Karşısında yok. Ev arka.
Ha, gördüm sizi. Şusunuz herhalde. Dur. Efe'nin takımdan çıkayım. At. Tamam.
Al.
Al set basarsın. Yay bas.
Neyimiz eksik? Bir ayakkabı bas.
Bende ok yay var, bende var.
Bana da versene kanka. Tamam birazcık, tamam eyvallah.
Al mısın?
Ne yapacağım?
Al alttan belki şeyle basarsın.
Tamam. Ne basalım? Pantolonu da basalım bir tane.
Da var mı?
Sigorta yok, hayır.
Fazla balta isteyen varsa attım.
Ver. Ben alayım. Kırarım yoldaki bir şeyleri.
Gece olmaz.
Kayayı bu arada taş kasarım diye tutuyorum. Kazmam yok ya.
Burada yol tutuyor yaparız.
Burada erimiş ev vardı, bakalım mı?
Gel bakalım.
Yukarı mi?
Fırın. Hmm. Yok şu değil, bak şurada. Ha şura.
Bu adam büyük ihtimal evi yapacakken arkada atar bu adamı. Yazık adama.
At çek işte.
Ha, sandıklar alalım bu arada.
Ben bastım var çekeceğim.
Aa şey var lan, geyik kafası. Çekiç var burada bu arada. Ama etki var. Ha yokmuş, etki de yokmuş, tamam.
Kanal.
Alıyorum ben.
Sen seversin.
Ha.
Tamam aldım. Fırında alalım. Aldım. Tamam.
Tamam.
Küçükleri de alalım değil mi?
Ev yapalım mı? Taş maş var.
Yapalım.
Ama odun yok bende.
Bu evi mi kapatayım?
Yok ya.
Siz neredesiniz?
Geldim.
Biz neredeyiz biliyor musun? Tam kanalizasyonun oradayız.
Metroda mısın sen?
Bak ben karakolda eğitim yapıyorum.
Niye?
Geleceğim çünkü.
Ana sal bana son vuruşu yapayım biraz. Daha çok
Bunu böyle atayalım bunu. Bunu şuraya atayalım.
Neyse. Rotasyon kutu şeyleri kutuları falan var, onları toplarız belki. Rotasyon
Hadi artık kırıl. Heh. Şunu atacağım ya, bir şey yaramıyor. Bunun altında loot vardı ya, ona bakalım bir.
şaşar. Lootlanmış üstüne.
Ha. Altı lootlanmış ki. Burada baya büyük bir ev var bu arada.
Oha. Adamlar hangi yere ya?
Yapmışlar. Kesin bunlar lootladı belki.
Büyük ihtimal evet. Adamlar online'sa.
Mağara açık. Ben de tam burayı düşünmüştüm.
Eritim yapalım. Salsana kanka bana be. Lazım olur ya. Şu lazım olmaz. Başka da gerek yok.
Işıklar koyuyorum ben.
Şu aşağıya bakacağım ben, bakayım bir şey var mı?
Lootları çektim ben. Eritimdeki size lazım bir şey var mı?
Bana yok. Evet, Furkan şu an parkur yapacak, bakalım yapabilecek mi? Biri atladı, iki atladı.
Yok.
Üçte düşüyordum bu arada.
Az.
Aga be.
Düştü mü?
Yok. Ama düştü sayılabilir. Şimdi düştü.
Kafam tak. Ay sokacağım pingine, ben yapmıyorum.
Aga be.
Reis Fatih işte ne güzel altında su vardı canımı
Siz yaparsanız yap.
Tamam ben yapıyorum, sal.
Ping geri at, geri at.
Sen de yapamayacaksın.
Girelim mi iddiasına Efe'cim?
Tek atıyorum o parkura.
Ben de tek atıyorum. Şimdi siz bakıyorsunuz diye olmadı. Heyecanlanmış.
Yayındasın diye değil mi? Bu arada.
Aynen aynen.
Oldu tamam oldu. Lan ananı satayım, fazla atladık ya. Bura riskli abi, yapmayalım boşver. <laughs>
Ana bırak, ana yapsın.
Bura riskli.
Bir tane kılıç mı var? Oo bayağı var. Ben yaparım bu arada.
Çaktırma ama bura riskli yani, sal burayı.
Geleyim mi ben? Geliyorum da zaten.
Kim takip etmiş? Hala oradayız kanka.
Ben yaparım var. Neyse.
Metehan hoş geldin aramıza.
Alt kat yenilenmiş midir Furkan?
Aldım ben onu, aldım.
Ben işte.
Ama o borunun altını almadım.
Artıyorlar zaten.
Yok yani.
Allah sizde de gözüküyor mu beni geri at?
Yok.
Ben geldim.
Tam o borunun içindeyiz kanka.
Bora'nın mı?
Ben zaten.
Ha.
Furkan
Efe gel, sana bir şey vereyim. Neredesin?
Kaan abi tut bunları.
Benim
Bir şeyler attım aşağı alalım.
neyi? Bakayım.
Çok gereksiz bir şeyler.
Lan.
Gel de bir aklını alayım senin, gel. Güzel. Kaliteli. Kaç kumaşımız var? 20. Hep harcadım kumaşları ya, cam basacağım diye.
Vurma şu duvarı.
Çok uzaklaşmışım. Bence biz bir ev atalım. Bence öyle kasılalım bu arada. Videodaki arkadaşlar bu arada öldük az önce. O yüzden bir şeyimiz yok. Bir şey diyeceğim, drop'a gidelim mi?
Diyorlar.
En iyi loot çöl lootundan bu arada. Çöl loot yapacağım ben.
Yok. Sen şöyle de Şey nasıl mesela? Şu enerji santralinin sağ tarafı.
Burada çok yanlış yere gidiyor. Buradan gideceğim ama. Bu yoldan dolaşacağım ya. Kim takip etmiş? Pezzap. Aramıza hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam Faruk, hoş geldin sen de. Ya yapma ya. Tamam. Görmedi. Birim var lan burada.
Ha, karakolda mısın?
Eritme biri. Birisi eritme bir şey unutmuş. Chat. Aldım kaçtım.
Çok iyi.
Kanka be. Ana yolda adam var. Kaç.
Furkan ben H10'a doğru geldim.
Bak beni gördü ya, nasıl geliyor. Yam yam herif.
Ben yine kanalizasyon var.
Geliyorum.
Yam. Sanki hiç görmedik. Bir de eğiliyor. Çakala bak. Harita güzelmiş de şu oyların yan yana olmasına birazcık üzüldüm ya. Şimdi bu 10 kişiler hep öyle yapacak bu arada. Karakolda buluşalım isterseniz. Bende bayağı bir loot var. Ölmezsem alat malat. Arbalet falan basarız.
Arbeletsi öldüm mü?
Kaan oyundan düştü. Herhalde. Çok yanlış gidiyorum.
Arbalette 10 kişiler. Herkes 10-15 kişi takılıyor.
Furkan nerede doğdun? Baksana hep.
Karakola gelirseniz arbelet verebilirim size.
Furkan mı çıktı?
Kaan gitti büyük ihtimal. Şuranın içine bakacağım ya, orada sandık oluyor. Bakayım. Aha, Kaan gitmiş. Ölmezsem güzel bu arada. Bayağı kumaşım falan var. Karakola doğru gidiyoruz.
Ben de karakola doğru geliyorum.
Tamam. Gel buluşalım seninle.
Ev malzemesi yok.
Ya işte buluşsak güzel bir şekilde. Ölmezsek yapacağız da. Geldim ben karakola.
Tamam.
Efe sana ne yapalım biliyor musun? Yani 4 kare falan bir ev atalım.
Мое дерево.
Tamam.
Hı.
Öyle kasılalım.
Пошел нахуй отсюда, дай дерево, блядь.
Çünkü evimiz olmadığı sürece kasıldığımız zaman en önemli lootları böyle üstümüze taşıdığımız için silahlar olursa koyuyor sonra. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın.